Muazzez'in mutfağından herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir tarif ile karşınızdayım. Bugün sadece un, su, tuz ve sadece iki yemek kaşığı sıvı yağla yumuşacık, sütsüz, çok güzel, lezzetli bir lavaş tarifim var. E, tarifimin yapımına başlıyorum. Sizlere keyifli seyirler diliyorum. İlk başta yoğuracağımız kabın içerisine beş su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuzu koyup biraz karıştırıp e, ortasını açıyoruz. Ortasını çukurlaştırıyoruz. iki yemek kaşığı sıvı yağını koyup suyunu yavaş yavaş ilave edip bir kaşık spatula yardımıyla karıştırıyoruz. İlk başta bir e, kaşık ya da spatula ile karıştırmamız daha iyi, ol, e, iyi olur arkadaşlar. Elle daha az yapışır. Ortasından doğru yavaş yavaş suyumuzu ilave edip e, etrafından unları alıyoruz. Kullandığımız suyun ılık olmasına dikkat edelim. Hamurumuz ağırlaşıncaya kadar e, karıştırıyoruz. Sonra kaşığımızı kurtarıp güzelce elimizle yoğuruyoruz. beş su bardağı una toplamda iki su bardağı ılık su kullandım. Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz milim klasik su bardaklarından. Suyunu yavaş yavaş ilave edin çünkü unun kalitesine göre e, suyun alımı da e, farklılık gösterecektir. bir buçuk su bardağı su kullandıktan sonra diğerini yavaş yavaş ilave edip güzelce e, yumuşak e, kulak memesi kıvamında bir hamur yoğuruyoruz. Çok güzel bir şekilde yoğurduğumuz hamurumuzu bir buzdolabı poşetine koyup bir yaklaşık on beş yirmi dakika dinlendiriyoruz. Mayalı bir hamur değil ama e, yine de dinlendirdiğimiz hamur daha e, güzel açılıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Bilmeyenler için söylüyorum, bilenler tabii ki bu işi çok iyi biliyor. E, hamur dinlendikçe çok güzel açılıyor. Hamurumuzu biraz dinlendirdikten sonra biraz daha e, yoğurup e, bezelere ayırıyoruz. Hepsini eşit bezelere e, ayıracak şekilde ayırıp güzelce bezelere ayırıyoruz. Bir tabağımızın içerisine un ekleyip e, bezelerimizi içerisine alıyoruz ki yapışma olmasın. Yaklaşık on iki on üç adet lavaş ekmeğimiz çıkıyor arkadaşlar. Bezelerinizin büyüklüğüne küçüklüğüne değişiklik göstermektedir. Tava, tavanız büyükse, benim kullanacağım tava e, biraz e, büyük, çok da büyük değil. Yani çok geniş büyük bir tavanız varsa biraz daha bezelerinizi büyütebilirsiniz ya da daha tavanız küçükse e, küçük bezelere de ayırabilirsiniz. Bezelere ayırmış olduğumuz hamurlarımızı artık açmaya başlıyoruz. Bezelere ayırdıktan sonra yaklaşık on on beş dakika dinlenirseniz e, çok daha güzel açılacaktır. Bilginiz olsun. Ne çok ince ne çok kalın bezelerimizi açıyoruz.
Ben hepsini açıp bir kenara bırakıyorum. Daha sonra pişirme işlemini yapacağım. Eğer siz iki kişiyseniz, yardım edecek biri varsa biriniz açıp biriniz bezeleri, hamurlarımızı güzelce kızartabilir. Ya da tek başınaysanız siz de bir bezin üzerine alıp üzerini örtüp ki üzeri kabuk kabuk olmasın. Hepsini güzelce açtıktan sonra kızartma işlemine, pişirme işlemine geçebilirsiniz. Dilerseniz merdane ya da dilerseniz böyle oklavayla açabilirsiniz. Hangisi sizin daha çok kolayınıza geliyorsa, ben ikisini de kullandım. Bu şekilde hepsini açtım. Ne çok ince dediğim gibi ne çok kalın, çok güzel bir lavaşlarımızı güzelce açtık. Son lavaşımı da açtım bu şekilde. Dediğim gibi hepsini bir bezin arasına koyup üzerinde örttüm. Üst üste gelmesin lavaşlar, hamurlar, yoksa birbirine yapışacaktır. Tavamızı ocağın üzerine alıp güzelce ısıtıyoruz. Hiç yağ kullanmıyoruz arkadaşlar, lavaş yapıyoruz. Tavamız güzelce kızdıktan sonra altı, e, ocağın altını orta derecede açıyoruz. Ara ara bu şekilde karıştırıp ters çevirip lavaşlarımızı pişiriyoruz. Bu şekilde göz göz olduktan sonra artık hazır. Yine bir tabağın üzerine bez alıyoruz. Sonra üzerini kapatıyoruz. Pişirdiğimiz ekmeklerin üzeri de kurumasın diye. Aynı şekilde bütün açmış olduğumuz yufkaları bu şekilde önlü arkalı kızarana kadar pişiriyoruz. Çok da kısık ateşte olmasın arkadaşlar. Ee, yoksa yufkalar kurur. Çok da harlı olmasın da e, bu şekilde de yanmasın. Ara sıra tavamızı bu şekilde kağıt havluyla temizleyip e, kırıntıları temizleyelim ki yanmasın. Çünkü içindeki unlar yapışınca yanıyor. Bu şekilde bütün hamurlarımız, lavaşlarımız hazır. Gerçekten çok güzel oluyor. Yumuşacık, lezzetli bir e, tarif oluyor. Kanalıma ilk defa geldiyseniz, videomu ilk defa izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirim zilini de açarsanız bundan sonra gelecek bütün güzel tariflerden haberdar olabilirsiniz. Kıvamı, şeklini de sizlere gösteriyorum. En son bir sıkma olarak da sizlere göstereceğim. İstediğiniz iç malzemeyi koyup afiyetle tüketebilirsiniz. Umarım beğendiğiniz bir tarif, umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Desteklerinizden dolayı şimdiden çok teşekkür ederim. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.